Beykoz'un İstanbul Boğazı'na nazır mahallelerinden biri olan Soğuksu'da işlek bir cadde üzerinde bulunan Soğuksu İlkokulu'ndayız. Okul 1617 metrekare arsa üzerine 1878 metrekare olacak şekilde 1976 yılında inşa edilmiştir. 18 derslikli okulda 519 öğrenci eğitim görüyor. Okula giriyoruz. Ne çok kupa var. 27 öğretmenin görev yaptığı okulda bir çok amaçlı salon ve bir yemekhane bulunuyor. Barış güvercinleri sarmış sınıfın duvarını. Mandala boyamaları, uğur böcekleri, kelebekler. Hepsi duvarlarda. Manyetik bir satranç tahtası bile asılmış duvara. Çok amaçlı salon az sonra bir gösteri başlayacakmış hissi veriyor bize. Rengarenk koltuklar. Kütüphane ne kadar şirin. Ana sınıfları zaten her zaman çok eğlenceli. Sınıf ağaç açmış baksanıza. 2016-2017 çocuk oyunlarında ilçe ikincisi, Yeşil Okul projesi çerçevesinde atık toplamada yine ilçe ikincisi olan okulun 2017-2018 yılında Mangala oyununda hem erkekler hem de kızlar kategorisinde ilçe birinciliği var ve Beykoz ilçesini il düzeyinde temsil etmiş okul. Okul aynı zamanda Yeşil Okul projesinde yer alıyor ve beyaz bayrak sahibi. Aydınlık sınıflar. Koridorda bir akvaryum, harika. Okullar hem geçmişimiz, hem bugünümüz, hem geleceğimiz. Bu üç zaman dilimini aynı anda kapsayabilen kaç şey var ki?
Geçmişimizi öğreniriz okullarda, ülkemiz ve dünya tarihini. Bugünümüzde aldığımız eğitim güzelleştirir hayatımızı, dünü yorumlatır bize ve yarını hazırlar bizi. Yarını hazırlarız ve biçimlendiririz bu şekilde. Okullar zaman ötesi.